Sovyetler Birliği cerrahı Vladimir Demikhov'u dünya çapında üne kavuşturan bin dokuz yüz elli dört yılında gerçekleştirdiği iki başlı köpek deneyidir. Günümüzde ise daha karmaşık melez türlerin, hayvan-insan karışımlarının ve hatta yirmi ila otuz insan gücüne sahip biyolojik askerlerin üretildiği iddia edilmektedir. Daha da ilginç olan, bu tür melezlerin yalnızca günümüzde değil, antik zamanlarda da oluşturulmuş olabileceğidir. Dünyada bir zamanlar zeki insan ve hayvan melezleri yaşamış olabilir mi? Arkeologlar bazen hayvan ve insan kemiklerinin karıştığı eski mezarlar bulmaktadırlar. Bu tür buluntuların kurban edilmiş hayvanlara ve insanlara ait olduğu düşünülmektedir. Ancak bu kalıntıların melez varlıklara ait olması ihtimali de göz ardı edilmemelidir. Eski Mısır'ın çakal başlı ölüm tanrısı Anubis, ölülerin koruyucusu ve cenaze törenlerinin önemli figürüydü. İnsan vücutlu ve aynak kuşu başlı olarak tasvir edilen Thoth, Mısırlılar tarafından bilgelik tanrısı olarak kabul ediliyordu. Ünlü gezgin Marco Polo'nun seyahatnamelerinde köpek başlı insanların gerçek varlıklar olarak anlatıldığı da belirtilmelidir. Hatta eski Ortodoks ikonlarında bile köpek başlı bir aziz olan Aziz Christopher tasvir edilmiştir.